yetmiş üç seçimlerinde Milli Selamet Partisi İsviçre'den getirilip e, devreye sokuldu ve Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerinde Necmettin Erbakan ve Bülent Ecevit müştereken Süleyman Demirel'e hücum ettiler. İkisi de birlikte ve bu iki isim Necmettin Erbakan ve Bülent Ecevit birbirleri aleyhinde hiçbir şey söylemedi. Arşivlere açıp bakın. Ve yetmiş üç seçimlerinin sonunda bir C H P M S P koalisyonu yaşandı. Ama bu işin aslı şudur. Yani Türkiye e, İslami siyaset yoluyla yeniden bir manipülasyona e, maruz bırakılması, İslamiyet'in hiçbir şekilde gündeme getirilmemesi şartıyla o zaman başlatıldı. Cümlem karışık görünüyor. Şöyle, yani e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Türkiye'de bir daha İslami e, talepler öne sürülemez fikri birilerinde o kadar kesin idi ki siyasal İslam başlatıldı. Yani nasıl olsa e, Türkiye'de İslami talepler e, gündeme getirilmez deniyordu ve bunda da hiç yanılmadıklarını bugün gördük. Yani Türkiye e, siyasal İslam yoluyla İslam'dan koparıldı.